Merhaba arkadaşlar, Balık ve Kuş Dünyası'nın 1500 kişilik özel çekilişine katıldım. Yusuf Taşyürek'e çok teşekkür ediyorum. Bize tavşan yolladı. Çekilişte tavşan çıktı bize Hatay Gündem TV olarak. Yusuf Taşyürek'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve o tavşanı muhteşem bir bahçe bekliyor şu anda. Hadi koş, koş, koş. Çok teşekkürler Yusuf Taşyürek. Balık ve Kuş Dünyası'nı takip edin. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Balık ve Kuş Dünyası'na teşekkür ediyorum. Yusuf abiye İstanbul'dan teşekkürler. Hediye için teşekkürler.
Evet.
Cik cik.
Kuşumuz geldi.
Cik cik. Adını Cik Cik koyduk. Cik cik. Anne çeksene.
Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek abimizin yapmış olduğu videoyu izledik ve çekilişe katıldık.
Ve kuşumuzu aldık.
Kuşumuzu kazandık. Yusuf Taşyürek abimize çok teşekkür ediyoruz. Kuşumuzu gönderdiği için.
Ve kuşumuz da böyle. Tırmanıyor şu anda. Tırmanma. Ay. Elletmiyor kuyruğunu.
Anne çeksene.
Evet.
Aşkım.
Evimizin yeni üyesi oldu kuşumuz.
Çok teşekkür ederiz.
Hatay Antakya Balık Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek'e teşekkür ediyorum. Kendisinden çekilişte kazandığımız balıklar için teşekkürlerimi sunuyorum.
Koronavirüs nedeniyle evden çıkmadığımız bu günlerde ben evde çok sıkıldığım için bana bu kuşu armağan eden Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek amcama çok teşekkür ederim.
Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek abimin yaptığı çekilişten kazandığım hediyem çok çabuk elime ulaştı. Ondan bu hediyesi için çok teşekkür ederim.
Ve saygılar, sevgiler sunarım.
Balık ve Kuş Dünyası'na teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum Yusuf abi bunu verdiğin için. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Cümleten iyi akşamlar. Buradan Yusuf abimize, Balık Kuş Dünyası'na çok çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir çekiliş yaptığı için. Buradan İzmir'den selam olsun. Toplam şu an 5 mücevher, 2 tane rainbow balığımız var. Evet, gördüğünüz gibi daha balıklar yeni yeni ortama alışıyor. Daha şu an yeni geldi. Normalde bana çekilişte lepistes balığı çıktı. Ama ben mücevher istedim. Bir de kendi bana hediye olarak 2 tane rainbow gönderdi sağ olsun.